Merhaba arkadaşlar, Teknik İşler kanalımıza hoş geldiniz. Kutu açılışlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Sizin için faydalı olabilecek ürünlerin kutu açılışlarını yapıyoruz. Lütfen abone olarak destek veriniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hemen şöyle ufaktan arkadaşımız, kameraman arkadaşlarımız ürünlerimizi göstersin. Şuradan bir tanesini alıyorum. Motorcu arkadaşlar için arkadaşlar bir ürün aldık. Şöyle. Motorcu arkadaşlar için bir ürün aldık. Ondan devam edelim. Görüyorsunuz. Paleon marka arkadaşlar. Motosiklet telefon tutucu arkadaşlar. Gidona takıyorsunuz. Hemen açalım. Çok güzel bir ürün. Tavsiye ediyoruz. Yine uygun fiyatlı bunlar arkadaşlar. Yani şunun güzelliğine bakın. Hepsi burada ve N11'den temin edebilirsiniz. Evet, kutuyu kaldırıyorum. Şöyle bir kameraman arkadaşım göstersin. Kutusu bu. Tamam. Güzel. Hemen ürünü tanıtalım. Arkadaşlar ürün çok güzel. Oo, fena. Hemen açalım ürünümüzü. Şöyle cüzdan tarzı bir şey çıkıyor ve onun motorunuza tutturmak için arkadaşlar onun aparatı var. Şöyle. Hemen onu da açalım arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi bu aparatı motorunuzda arkadaşlar şu delikte aynanızı söküyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir aynanızı. Aynanızı olduğu yuvaya şunu oturtuyorsunuz. Üstüne şuradan aynayı takıyorsunuz ve bu aynayı sıktığınız zaman bunu sabitliyor. Şuradan da arkadaşlar yukarı aşağıya hareket ettirerek şeklini istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Takıp çıkartmak için çok basit arkadaşlar. Şurada bir ayar şeyi var. Düğmesi var. Buradan sıkıyorsunuz ayarladıktan sonra. İstediğiniz ayara getiriyorsunuz. Şuradan sıkıyorsunuz. Yukarı aşağı sağa sola. Ve şuna geçelim arkadaşlar. Bunun arkasında görüyorsunuz şöyle delikleri var. Şöyle. Bu da takma yeri arkadaşlar. Şöyle taktığınız zaman ben takacağım. Taktığınız zaman evet. Aşağıya doğru oturtuyorsunuz. Tabii şunu da şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da diyelim ki motosikletinizin gidonunda çok güzel bilgisayar gibi harika ekrandan GPS'inizi bulunduğunuz yeri haritadan takip edebilirsiniz. Fiyat olarak çok uygun. Tavsiye ediyorum motorcu arkadaşlara. Lakin burada ufak bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar sizlere. Yağmurlu havada mümkünse hemen şunu böyle çıkarıyorsunuz. Cebinize koyuyorsunuz. Ki şu ürün arkadaşlar yağmura pek fazla dayanıklı değil. Ufak tefek yağmurdan bir şey olmaz. Lakin arkadaşlar çok şiddetli yağmurlarda bunun ömrünü kısaltırsınız. Yani mecbur değilseniz yağmurlu havada çıkarın. Hemen cebinize koyun. Veya ufak tefek çisentide ise önemli değil. Kullanmaya devam edebilirsiniz. Şöyle içini de açalım hemen. Ürünü bir görmeniz açısından.
Çok güzel. İçinde bir plastiği var, süngeri var arkadaşlar şöyle. Süngeri var. O iki tane sünger koymuş arkadaşlar. Evet, içi çok güzel. Tahminimce bir 6 ekran, 6 ekran, evet 6 ekran, 5 ekran veya atıyorum 4 ekran rahatla koyabilirsiniz. Yani 4 ekran koyduğunuz zaman şöyle olur. 5 ekran koyduğunuz zaman böyle olur. 6 ekran bir telefon, büyük ekran telefon koyduğunuz zaman tam olarak kapatabilir. Buradan dokunmatiği yine çalışmaya devam eder. Yani haritayı kullanırken şuradan yine dokunmatiğini kullanabilirsiniz. Hiç telefonu çıkartmadan. Bu süngerler ne işe yarar? Arkadaşlar iki tane sünger içine bırakmışlar. Biri ince, biri kalın. Telefonunuz kalınsa şu ince süngerle sıkıştırma yapıyorsunuz. Arkasına şu ince süngeri koyuyorsunuz. Telefonu bunun üzerine koyuyorsunuz. Kapattığınız zaman ekran şuraya tam olarak yapışıyor. Ama telefonunuz ince bir telefonsa içeride sallanmaması için şu kalın süngeri koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Üzerine de telefonu ve kapatıyorsunuz. Evet, takıp çıkarma yeri de şu şekilde. Bir yere gittiniz, hemen bunu şu şekilde diyelim ki takılı. Yerinden çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Çalınmaması için cebinize koyuyorsunuz veya çantanıza koyuyorsunuz. Çok kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Ürünümüz bu. Lütfen abone desteği bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.